Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine e, It Takes Two oynuyoruz. Yine kardeşimle oynuyorum. Hadi o zaman Mehmet hemen aç. Heh. En son sigortaları şuraya yerleştirmiştik. Şurada köprüyü açacaktık.
Oh,
Oh, perfect!
En son diğer videoyu izlemeyenler izlesinler, o zaman anlarlar.
let's go. Whoa!
Püp.
Whoa!
Oh!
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 Ah! Oh!
Oh!
Balon.
Ah! What just, what just happened?
Oh! Those damn fuses! Oh!
May, there she is. Rose!
Oh! Rose, darling!
Kalemi oynasın, belki anlar.
Hello!
Oh!
Hala hala hala.
Not you again.
Oh, move out of the way, you stupid book!
Yeah, get out of the way. I need to go and talk to my daughter.
Çekil kenara diyor.
Your daughter? Oh, you talk like you own her. Ask yourself, can you really own the people you love?
Ha, bunu buraya diyorlar.
You just let us through. Come on. I will. But first, there's someone I want you to meet. Cha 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 cha. Ta-da! Oh, what the hell is that?
Geri bu ne?
Why do I recognize your voice?
Me? Oh, what? No. <laughs> we, uh, we've never met.
What now?
<laughs> Sorry.
Looks a bit like a vacuum cleaner.
Oh, yeah. Because it is your vacuum cleaner!
Kim süpürüyordu acaba evi? Evi acaba kim süpürüyordu?
Yo, vacuum! ¿Qué pasa?
<laughs>
You know who this guy is? Let me tell you, this is Cody.
Mehmet Emel.
You know, the guy who sucked up all kinds of crap in your stomach. Oh, <laughs> no, that's, uh...
That's you!
What you?
You ruined my bowels with all that crap!
Crap? What? I was just sucking up dust. That was it. Just...
Ya burada bir etmeyin.
Oh, get there!
Ah, that's disgusting. Oh, oh, look, there it is.
Oh.
You call that just?
Nasıl kustun ya iki dakikada hemen?
Well, I mean, you know, some of it is...
So that's why it broke down. It was your fault.
Oh.
And you promised him you'd fix me!
Thank you.
Instead, you put me away for life in here!
Yep.
Uyandı. Korkuyor. Aşağıda da kitap duruyor şöyle. Hı diye. Bu kitap bizim kötülüğümüzü, kötülüğümüzü mü istiyor, iyiliğimizi mi belli değil ki. Kötü şeyler yapıyor ama iyiliğimizi istiyor. Nasıl bir kitap bu? Belim ağrıdı. Bunu açmam lazım.
Ha ha!
Para!
You wanna get back to Rose?
Yes.
You wanna talk to your daughter?
Yes.
Yani
Then you need to climb the vacuum together.
Oh.
Come on.
oraya kadar gideceğiz değil mi? Sonra da o boss'u öldüreceğiz.
Because you two must learn collaboration.
That's not Point.
Aha! You know, collaboration is the key to a successful relationship.
Ya koparıyorsun aynı yere bir daha nasıl takabiliyorsun o kağıdı?
Huh?
Bir de kağıt kopartıp kendine ev yapıyor.
Collaboration. You understand? Now, I see you later. Hasta la vista.
Ben bir insana dönüşeyim.
Good luck.
Ben seni bir şey şey
I am crazy
This would never have happened if you hadn't broken it.
sobaya atmaz mıyım be kitap ya?
Yeah, well, this would never have happened if you had fixed it like you promised.
Başımızı nelere sokuyorsun vallahi.
Well, I didn't know we'd end up in a place where our vacuum cleaner's alive.
Well, now we are. Huh?
Bıdı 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 etmeyin de oyuna başlayayım.
Maybe we're stuck here forever.
Forever? No way. We're getting a divorce.
Yeah, I know we're getting a divorce, but we can't do that unless we get back into our real bodies.
Okay. Let's find that damn vacuum cleaner.
Okay. Tamam. Yolları yandıkça korkudan oynadı heyecan.
I wonder where that annoying book even came from.
He said Rose bought it.
He doesn't sound like a book she would buy.
Evet.
No pretentious self-help book you'd buy.
Run baba yarışmacı, yarışmacımız Yaşar Ahmet Kerem gidiyordu.
Self-help books are very important to some people, okay?
Mehmet Eymen'imiz geride kalıyordu.
Oh, oh no, no. Oh.
Hana!
That wasn't too bad.
Mehmet Eymen. Hadi sen ileri git. Ben gireceğim içine. Bak, zehirli bataklığın içine girdim.
Hey, inside the hall.
Vaa! Anne!
Oh, try not to drop me.
Mehmet Eymen. Hadi ben bunu çalıştırdım. Ahmet Kerem kaçar. Canım. Korkudan oynadı her yanım. Mehmet hemen geride kalınca Ahmet Kerem dayanamadı. Anne! Bataklığa düştüm. Hadi Mehmet Hemen parkur yap da gel. Parkur prosu Ahmet Kerem bir parkur daha çözüyor. Evet. Parkur prosu dedik. <laughs> Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, evet. Anne. Mehmet hemen gel üfleyeyim sana. Üf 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 üf. Canım acıyor. Şey tahtalara üfleyeceğim canım acıdığı için. Aa! Tüh. <laughs>
Hey, what was that for?
Bir.
All right, the current has reversed.
Açıl hemen senin içine gireceğim. Wow. Memoli hadi aç şurayı Mehmet Eymen.
That was kind of fun, actually.
Don't let go.
Uy sen ne ara geldin ya? Aslan kaplansın valla. Mehmet Eymen hatırlıyor musun burayı? Burası çok zor be ya.
Kanka.
Heh.
Sen şuraya tut. Ben şuraya gideceğim.
Hadi.
Sonra sen...
Elektrik ver baba.
Tamam. Çabuk koş.
Heh.
Çabuk koş.
Allah. Evet. O açıldı.
Totally worth it.
Arkadaşlar biz eskiden buraya çok uğraşırdık ya. Mehmet Eymen sinek gibi <laughs> Kufuni'ye yapıştı. Bunu. Ben de kendimi aşağı attım. Sen gidersen bu hayattan atarım kendimi çek kattan. Evet. Demek ki oradan direkt Mario gibi yapmayacakmışız. Oo, tam da deliye oturdum ya. Bunu beni de bekle kardeşim, güzel kardeşim, beni de bekle. Canım kardeşim, lütfen bekle beni. Adam ya. Adam. Hadi gel. Fıtı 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 fıtı. Uy, işler kırmızılaştı.
This looks dangerous.
Zor demek bu.
Just time your jumps.
Kırmızı demek zor demek. Zorlaşıyor işler. Hadi. Ah, Mehmet hemen. Bay bay kardeşim. Dırı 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 dırı.
Evet. Sen sen geçersen parkuru atarım kendimi pervaneden. Atarım kendimi neden? Şeyden, borudan. Boru mudur zaten? Nedir ki şunlar? Pervane değil ki. Mehmet hemen sana geliyorum. <laughs> Şimdi ben çevireceğim. Allah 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 Allah. Mehmet Emin'in koştuğuna bak.
All right, give it a whirl.
Evet la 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 la. Ala la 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 la. Atla bakayım. Evet, aslansın kaplansın Mehmet Emin. Hem aslan hem de kaplansın. Kaplana dönüşen aslansın. Hadi be abim ya, çalış be ya. Hızlı ol bari. Düşmeyeyim aşağı. Dırın dırın dın dın.
We made it over.
Yeah, let's keep moving.
Aa, ne yapıyorsun?
Yeah, let's keep moving.
Mehmet Eymen.
We're getting closer to the top.
Bay bay. Hadi gel. Hadi gel. Bak. Evet, yarışmacımız Yaşar yine düşer. Evet, son anda yarışmacımız Yaşar. Evet, doğru duydunuz, yarışmacımız yaşıyor. Ölmedi. <laughs> Ah, ah, ah. Oy, dil mi çıkarttın sen bana bakayım? Senin yüzün nerede? Sen bana dil mi çıkartırsın ha?
Uh, is this a fire hazard?
Sen benim daha kim olduğumu bilmiyorsun değil mi? Ben bir ünlü olayım, bir meşhur olayım. Zaten meşhurum ben, şarkıcıyım oyunda. Vallahi lan. Şey, oyun şey, oyunun son bölümünde şey şarkıcı olduğumu söylüyorlar. Şarkı oyunda şey May şarkıcıymış. Vallahi lan. Şarkı çalıyormuş. Konser veriyormuş. Konserve kutusu yapıyormuş. <laughs> Sen de abi. Güzel de. Ben de içine gireceğim. Vaa, bir daha buradan geliyoruz. Aa, teşekkür ederim ya. Ben oradan gireceğim derken Bak. O göbeğine yapma, dizine yap.
Bak şimdi göbekle yap.
Ne? Kız seni, kız seninkiyle öyle yapmış.
Göbek daha.
Beni yapmamış ki. Aşağı atlayayım arkadaşlar. <laughs> Evet, Mehmet hemen kesin burada yanar arkadaşlar. Bakın şu erkeğin ekranına. Kesinlikle yanar bu. Ana yanmadı be çocuk ya. Vay be. Anneciğim. Anneanne. Ya beni oradan direkt boss'un yanına atsanıza kardeşim ya.
I feel sick.
Ya kardeşim ya. Bir, iki, üç. Anne yapsana Mehmet hemen. Ben ne yapayım? Dur bakayım. Dur oğlum. Ha şöyle şöyle şöyle. Ha, gel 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 gel. Gel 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 gel. Ya dur. Ya dur dur dur. Dur. Heh, tamam.
Başla.
Uh. Anneciğim.
Bak.
Evet Mehmet yarışmacımız Yaşar ezildi. Hadi. Bir, iki, üç. Atla oraya. Evet yarışmacımız Yaşar.
Ben yapacağım.
Yarışmacımız yaşıyor arkadaşlar, duydunuz. Mehmet abi sonra gidip hemen o yık, onu kaldıracaksın, tamam mı? Hadi abi. Aa! Hadi abi. Neredesin? Acaba kendimde misin?
Basayım mı?
Telefon tablet can, canlandı. Bize yardım edebilecek misin? Evet, yarışmacımız Yaşar bir daha düştü. Dana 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 dana. Olmadı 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 olmadı, geç. Ha şöyle. Anneciğim. Oh. Abi itme ya. İtmeyin ya. Ya bir itmeyin, itme itme itme. Anlamadım mı? İt oh. Ha tamam çek. Ha şöyle ya. Ha şöyle ya. Telefon tablet canlandı. Bize yardım Hadi Mehmet hemen gir. Hadi Mehmet hemen onları alıp oraya koyacaksın, tamam mı?
Hey, down here, vacuum.
Alıp
Oraya koy.
senin işin daha zor değil mi?
Ah, I think we can use some of this stuff.
Kendim girdim.
Bay bay.
Uy.
Çilek atıyorum size.
Tamam mı?
Adı adı oyuncak oyuncak üzümü. İsabet oranı yüzde sıfır.
Abi.
Çünkü atılmıyor. Hayır, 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 hayır. Anne, bu, bu. Açıyor. Mehmet hemen sen yerini biliyorsun değil mi? Evet arkadaşlar. Yine bu boss'umuzu ne zaman yapıyoruz?
You destroyed my digestion! And you put me away to rot in here!
Üçüncü videomuzda. Anane.
Now you will both die!
Hadi o zaman Allah'a emanet olun.
No, wait! I can still fix you.
Bay bay arkadaşlar.
I can make you work again.
Dur bari şuraya bir dinleteyim.
No more lies!
No, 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 no. She's right. She's an engineer.
No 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 no.
A really good one. You are very good. Ha! Hey, vacuum. Are you really gonna believe that, huh? Because I would not.
Don't listen to him. Once I get my real body back, I can fix you.
Oh, is that so? Then why did you buy the expensive Turbo X two thousand, huh?
Hey!
What? You've replaced me with the Turbo X two thousand?
Ne?
A pretentious French vacuum who can't even suck properly!
Hadi bıdı bıdı etmeyin. Daha videoyu kapatacağız ya.
I'll show you who's the best sucker!
Tamam, bıdı bıdı etme.
Oh, okay. I'm out of here. See you later.
Tamam hadi okey tamam. Hadi hadi bay bay.
Goodbye.
Hadi bay bay. Videoyu bitireceğiz biz. Evet. Ne zaman? Bir sonraki videoda. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay. Ramazanınız kutlu olsun. Hadi bay bay.